Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Fall Guys oynuyorum arkadaşlar. İyi seyirler. Başım ağrıyor, karnım çok dolu. Vallahi bugün fazla gülersem yandım. Kıyafeti çıkardım. Kurt kıyafetini. Şu anda neredeyim ben? Ha, şurada ortadayım. Kalpli donumla beraber. Koşturalım bakalım. Kırılacak gibi duruyor. Evet. İyi tespit ama. Abi bırakın lan. Hadi oğlum kırsanıza. Heh. Hop. Abi bu takla atıyor bu ya. Bu. Oğlum bırakın lan. Hadi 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 kıramadınız ama. Evet koşturuyorum. O değil oğlum, o değil şu. Evet. Hadi. Ha gayret. Murtaza yolda. Bu. Biliyorum vallahi ama burada ortadaki mi acaba? Hadi kaç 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 kaç. Oğlum bırakın lan. Bırakın beni. Sakın tutmayın. Oğlum bırak. Geçeceğim. <laughs> Geçtim vallahi. <laughs> Üf. Siz kaldınız çocuk. <laughs> Allah Allah, benim ismim niye Fall Guys olarak değişmiş? Fall Guys bin sekiz yüz on sekiz. Niye? Benim kendi adım yazıyordu. Allah Allah. Bakalım ne çıkacak şansımıza. Yine şu çember içinden geçme çıkmasa var ya. Halka içinden. Ayda. Burada da biraz sıkıntılıyız. Hadi bakalım. Yandık. Hii. Kafam ağrıyor. Evet. Donsuz Süleyman iş başında. Hadi bakalım. Koş ulan. Eyvah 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 eyvah. Fazla yürü, sakın düşme. Sak lan kalk ulan. Allah beynini versin senin. Gene düştük ya. Düştük mü yandık arkadaşlar. Düştün mü yandın. Hadi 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 siz düzeltin. Lan koş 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 koş. Koş koş. Sakın düşme. Sakın düşme. Allah cezanı versin. Çık lan. Öyle şükür geçtim. <laughs> Son anda. Vallahi düşüyorduk. <laughs> Çık lan. Ya arkadaş ne düşüp duruyor benim bu karakter ya. Gene bak. Bak bir tane düşen görüyorsunuz mu? Hop. Bununla geçtik ama sonlardayız ki. Hadi hadi düzeltin düzeltin düzeltin. Olmaz, atlamam ki boşu boşuna. Niye atlayayım? Şimdi. Çakal. Çakal Carlos kalk. <laughs> Koştur.
Hop. Allah kalkın lan ya. Maviye maviye çabuk. Sarıya gidecektik, Allah kahretsin, yanlış yaptık. Tüh. Allah kahretsin ya, ne güzel gidiyordum ya. <laughs> Koş. Oğlum bir kalk be. Bir kalk gözünü seveyim ya. Hop. Evet çıktım vallahi bak sarı. Hop. <laughs> Pe-, pe-, mavi pembe karar veremedim. Gittim. <laughs> Koş ulan. Ya arkadaş nedir benim bu çektiğim bunlardan ya. Hop. Allah atlama atlama sakın, kalk kalk kalk. Oğlum ayağa kalk lan. <laughs> Maviye. Helal be. Koş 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 koş. Yapacak bir şey yok. Biz kaldık galiba sona. Aynen vallahi ben kalmışım sona ya. Ayağa kalk çabuk çabuk. Hadi onu da geçtim. Öf ne gerildim arkadaş ya. Bu da beni tutup duruyor. Sarı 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 sarı. Hadi be. <laughs> Sona geldik tam. <laughs> Neyse. Bir tur geçtik ya, ona bak. <laughs> Evet. Aşağı. Yapacak bir şey yok. Evet. Bakalım geçebileceğiz mi bu sefer? Büyük bir ihtimal keseceğim arkadaşlar oraları. Burayı üçüncü oynayışım olacak şimdi. Kesmeyebilirim de belli olmaz. Geçtim ama şu düşmeler olmasa bu düşmelere bir anlam getiremedim ben zaten. Bak sürekli düşüyor. Hadi be. Gittim tostladım vallaha. Ya ne düşüyorsun arkadaşım sen? Allah Allah. Bu nedir arkadaş? Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Bu niye böyle sürekli düşüyor bu adam? Bak oldu yerde düştü ya. Atlayabileceğim bakalım bu sefer. Hadi ha gayret ha gayret ha gayret ha gayret. Hop atladım vallahi. Çabuk çabuk ulan bırakın beni be. Ya arkadaş ya. Oo. Üf. Evet yine diskler geldi. Ya bu düşme ne yapacağım ben arkadaşlar? Sürekli her atladığımda düşüyor bu karakter. Diğerleri patır patır koşturuyor. Acaba zıplayıp shift'e mi basacağız? Bir de onu mu denesem acaba? En öndeyim. Koş. Pek bir işe yaradım bilmiyorum şu anda. <laughs> Araba deden bir şey anlayamadım. Yok shift'e basmadım bu sefer. Yok gene düşüyor. Ya düşmedi. Galiba şey. Bilmiyorum, denemek lazım yine böyle atlayışlarda falan. Parkur yapıyoruz tamam. Vallahi bak tam şey parkur. <laughs> Kaçtan kaç ulan. Ya öyle de şanssızlık olmaz arkadaş ya. <laughs> Evet yine diskler.
Hadi. Ulan orada da düşmezsin. Hadi hadi kalk kalk kalk. Ulan <laughs> kafama düştü. <laughs> Lan kalk ayağa. Donu gevşek ne düşüp duruyorsun? <laughs> Burada ne var? Hop. Hop. Oğlum kalk ayağa lan. Of, top çarptı. <laughs> Koş koş. Koş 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 koş. Hadi hadi ha gayret. Hadi. Hadi lan. <laughs> Geçtik. <laughs> Zorla geçtik valla. Eh, neydi be? <laughs> Öf. Bu oyunu yemekten önce oynamak lazım arkadaşlar. <laughs> Karnım çok kötü şu anda. Başım da ağrıyor bir yandan, ona da fazla da gülemiyorum. Of, kafam çok kötü ağrıyor. Aa, bu ilk defa görüyorum. Bu silindir devamlı dönecek mi acaba? Hayda, hiç bildiğim yer değil. Yandık valla. Ne yapacağız şimdi? Bu dönecek devamlı. Aa, yanlış taraf, yanlış taraf, <laughs> yanlış taraf. E, ne yapacağız? Anlamadım ki. Hop! Aa, düşen eleniyor bence bunda. Gittik, evet tamam hatırladım. Yani oynamadım da gördüm videosunu. <laughs> Neyse geçtik ama sonuçta. Bak çakala bak bak. Tüh, yanlış yaptım. Niye ben oraya kaçtım ki? <laughs> Bak bak. Bak horoza bakın, horoza bak. Çakal bak. Geçin bu tarafa bak. Harbi çakal bak. Bak hop gittin ama sen ha, kurtardı. <laughs> Hadi. Az izleyelim şunları arkadaşlar. Hop <laughs> atladı valla. Ben horozdayım. Bu hop gitti. <laughs> Hadi. Vay, harbi işi biliyor bu ya. <laughs> Şunlar deli gibi koşturuyor. <laughs> Gene atladı. Geç öbürüne şimdi. Geç kaldın. He, he, geçer şimdi, geçecek. Çakal. Çakal Carlos bu demek ki. Ne oldu? on dört bir kişi kaldı şimdi eğlenecek. Bir kişi daha eğlendi mi? Bunlar kurtarıyor paçayı. <laughs> Evet bitti. <laughs> Gene denge geldi. <laughs> Video dışında oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden öyle fazla bir pratiğim yok. Farklı oyunlarda oynayıp hazırladığım için. Zaten çoğu oyun öyle video dışında oynamıyorum. Bir kalk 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 kalk. <laughs> La atla. Hop. Olmadı olmadı. Hadi ama kalk. Aferin lan. Koş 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 koş. World of Tanks'ı oynuyorum arkadaşlar bir işte video dışı tankları kasıyorum. Diğer oyunlar hep videoda. Abi bu shift işe yarıyor. Öyleymiş galiba. Evet. Hadi kalk, işe yarıyor dedik ama heh, bırakalım şimdi. Niye ben shift'e devam basıyorum ki? Burada basmam lazım. Elimizi alıştırmak lazım. Hop ama düşmüyordun. Çık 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 çık. Direkt pembe. Hayda, kaçırdık o treni. O treni kaçırdık. Hop. Shift ama bastım olmadı. Demek ki tutmuyor her zaman. Allah'ım atlamayacaktım. Atlamayacaktım. Ama bastım shift'e. Oğlum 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 düşmemen lazım ya. Ha gayret. Hadi Johnny. Atıl kurt. Hadi kurt. Ama düşersen olmuyor bu iş işte. Hop. Aferin lan. Aferin lan sana. Koş. Üf, ne gerildim be. Koş. Oğlum bu tarafa indirin lan. Buraya geldim ben. Hop. Hadi hadi kalk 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 kalk. Yaparsın sen bu işi. Aslansın, paşasın, kaplansın. Yok kurtsun. Karar veremedim. Karar veremedim. <laughs> La kaç. Karga sesi çıkardım gene. <laughs> Koş lan. Ulan koş lan. Finish lan. Oğlum şu dombili kazanmasın. Elenme. Elenmeyeyim ben. Oh. <laughs> Hele şükür. <laughs> Of. Bunlar uğraşıyor gariplerim. Hop gitti. <laughs> Başkasına bakalım. Bu da finishte bekliyor. <laughs> Bak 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 dalga geçiyor. <laughs> Selam verdi öbürü de. <laughs> Geç otuz üç. Senin geçmen lazım çocuğum, yoksa kaybedersin. Bekliyor bak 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 karaktersiz bak bak. Eşek sıpası. <laughs> Geçsene lan eşek donu gevşek. <laughs> Ya eşek ya. Allah'ım başım ağrıyor. Oo. Of of başım çok ağrıyor.
Hangisi? Halka olmasın be lütfen. Hafıza hiç olmasın. Zaten balık hafızası var bende. E ne olsun diyecek o şimdi. E hadi bul artık. Bir futbol oynayamadık. Bir futbol oynasak. Tüh. Ha bu da iyi. Bu da fena değil. Yumurtaları toplayıp atacağız da. Birbirlerimizin yumurtasını da çalabiliyoruz bunda. <laughs> Gördüm ben videosunu. Hangi rengim ben? Sarı mıyım? Bilemedim. Maviymiş. En sevmediğim renk. Kırmızı olaydım ya. Lan bırak. Oğlum bir tane bir tane bile alamadım ya. E nasıl alıyoruz? E tutmaya çalışıyorum arkadaşlar, tutamıyorum. Allah Allah, tutamıyorum ben yumurtayı. Abi ne oluyor? Ben gideyim çalayım bari ya, yapacak bir şey yok. Kırmızılar zaten kaybediyor. Ha shift'e, tamam shift'e basıyorum tutmak için işte. Bak müsaade et lan, gireceğim çalacağım orada, müsaade et. Geçemiyorum ki. Çalamadım bir tane bile. Abi hainlik var bu işte. Tut, tutmaya çalışıyorum tutmuyor. He? La bırakın beni. Abi yok ya, tutamıyorum vallahi, yok. Shift'e bastı, yukarıda basıyorum tutmuyor. Bakın tutmuyor. Var bir cinslik var arkadaş. Yok tutmuyor. Hadi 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 biz öndeyiz şimdilik de olmuyor ki, ben hiçbir fayda hiçbir faydam olmadı. Eğleneyim ben. Yok olayım ben. Abi niye tutmuyorsun ya? Vallahi tutmuyor arkadaşlar, çok uğraşıyorum. Anca adamları tutuyor. Ben de adamları tutayım bari ya. Geçtik. Benim sayemde değil.
Üf. Tutamadım ya la bir tane bile. Arkadaşlar ben hak etmedim ama neyse. Bakalım ne gelecek. Shift'e bas diyor, basıyorum tutmuyor. Hafıza gelmesin. Lütfen. Gelmesin dedik, hafıza geldi. Bunda arkadaşlar birkaç tane yol var. Bazıları da boşluk, aşağı düşüyorsunuz. Ama geri geliyorsun tabi. Herkes tek olması lazım burada. Bakalım neler olacak. İyi gözlemlemek lazım. Tamam, o dolu. Dolu dolu. Ya ama, ama itiyorsunuz, ayıp. Ben de iterim. Ben de iterim. Allah düştüm. Eğleneceğim. Kesin. Kesin. Gördüm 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 gördüm. Allah'ım attılar beni aşağı. Hadi be, eğlendik. Neyse. Üf, üçüncü bölümde görmüş olduk arkadaşlar. <laughs> İkinciyi beleşe geçtik. Birinciyi kendi hakkımızla geçtik. Evet, kapı kırma. Kıralım bakalım. Kapıyı dojlayın diyor. Acaba hangi kapı? En sağ atmış beni. Öyle mi? Yok, pardon. Ortadaymışım. Az önce kıyafet değiştirdim bu arada. Yeni kıyafet açıldı. Doğru koşturuyorum. İnşallah maşallah, hadi bakalım. Evet, doğruymuş. Hadi be. Lan, lan bırakın. Oğlum bırakın yo. Bak. Unutuyorum şu shift'e basmayı. Atlarken de düştüm gene. Atladık, bir işe yaramadı shift. Abi atlarken niye düşüyorum ben anlamadım ki. Hadi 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 çabuk. Koş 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 koş. Vallahi koştuk. Abi bırakmadılar ki aşağı ineyim. <laughs> Koş oğlum. La koş. Vallahi yandık. Hadi hadi kapıda eğlenmeyeyim lütfen ya. <laughs> Geçtim vallahi. <laughs> Kaçıncı oldum? otuz altıya otuz altı mıydı? otuz altıncı mı oldum acaba? Göremedim ki. Adamlara bakmaktan. <laughs> Geçtik yine. <laughs> Üf, ne koştuk be. Bakalım ne gelecek şimdi. Şu futbol gelsin bir kere ya. Hadi futbol gelsin. Abi ne döndün sen de be.
Allah Allah. Ne geldi? Bu ne? Ha, bunu da gördüm. Bakalım. Şans. Şuralar sakat. Şunlar itiyor. Bu da itiyor. Sonra bir denge çubuğumuz var. Abo. Yandık. Herkes tek tabi gene. Koş ulan. Aşağı iten itene. Kaç kaç kaç. Kenara kaç. Kenara kaç. Kenara kaç. Hop hop hop. Oğlum bırakın beni. Eyvah eyvah. Tutun tutun. Heh. Oğlum. Kaka ya lan. Koş koş koş. Tamam lan bıraktım seni. Yanlışlıkla tuttum. Koş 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 koş. Oğlum o da olmaz be. Olmaz lütfen. Ne olur. Ama niye tutmuyor? Çakallık yapayım dedim. Allah'ım çarpacak. Eğlendim ya. Tüh. Alsın be. Düştük diye eğlendik arkadaşlar bu arada. Aşağı düşünce eğleniyorsunuz. Neyse arkadaşlar. Bu bölümde sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Karın şişliği ve baş ağrısıyla oynanmıyor arkadaşlar fazla. Allah'ım çok da gülemiyorum. Yemekten sonra oynamamak lazım oyunu. Ha bu sıvı yükseliyormuş. Bakın. Sıvı yükseliyor arkadaşlar. Ben ondan eğlenmişim. Sıvıya değdim. Ben diyorum pembe bir şey vardı orada. Yavaş yavaş sıvı yükseliyor. Bak bu eleman geçecek. Fazla da kimse kalmadı gerçi. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.